Öf.
Ve herkese arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kwenzy kardeşimizle 1v1 atıyoruz. Hadi bakalım. Sizler de benimle 1v1 atmak istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın, hadi bakalım.
Bu arada yanımızda Ahmet Kaya. Hoş geldin Ahmet Kaya.
Evet. Hoş geldin abi. <laughs> Arkadaşlar taraftar olarak da Ahmet Kaya geldi yanımıza, hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar yanımızda.
Bu arada bu videoyu siz herhalde cumartesi izliyorsunuz. Geçen 2 gün önce de yayınımızda bayağı biriyle vs attık. Sizler de yayınları kaçırmak istemiyorsanız bildirimleri açın. Hadi bakalım, vs başladı, iyi seyirler.
Abi bu arada aklıma sürekli yakışıklı diyenlerin şarkısı geliyor.
Haydi niye abi?
Bilmiyorum.
Al işte full süper zevze atacak bu arada GG. Aga yenileceğiz gibi his var ama yapacak bir şey yok. Biraz da yenilek kardeş. <laughs>
Bir de neydi diğeri? Ahmet.
Hı? Aa, oksijen vur abi.
Evet o vurdum.
<laughs> Oha nasıl değdi oğlum ona? Oho SC açmış kanka, görüşürüz.
Abi VS atarken bol şans demedim. Hiçbir şey yazmadım. Eğlenceli geçmedi.
<laughs>
Şimdi düşünüyorum ki hep bot olarak görüyorsun beni. Hiçbir işaret yapayım. Aha 2-0 mı?
Hı. Aa direkte patladı. Oha.
Yok abi bir şey yok.
<laughs>
Aha gol. Gol.
Eyvah. Ayakta Icardi forması var.
Hı. Oğlum niye sen atamıyorum? Oha.
Koşamam.
<laughs> Murat pas atıyorum abi sana. Verdim abi.
Bak baba. Ben de sana verdim.
<laughs> Lan oğlum ne oluyor?
Ben
Herif bana pas attı birader.
ben içeride boşum.
Murat gidiyorum kardeşim.
Vur abi.
Abi nasıl vuramıyorum? Allah Allah. Lan oğlum React'a bak server'ın. Oha. Yok abi bugün bir şey var. Ya da bu serverda bir şey var. Vuramıyorum. Bahane. What? Aha gol. Hadi.
Aha bak.
Aa. <laughs> Ya yeter oğlum bu ne? ZZ olmuyor bu serverda. Az önceki serverda mis gibi yapıyordum.
Emo SC'siz hiçbir şey yapamıyor görüyorsunuz arkadaşlar.
Maalesef aga. <laughs> Hatta dünkü yayında falan da bayağı iyiydim. Ama bugün cortladık GG. Oha. Hadi abi bari inbox atalım.
Gol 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 gol.
Hop golasso.
Gol.
<laughs> Herife bak. Gol sevinci yapıyor ya. Ya sağdan çık oğlum.
Çıkıyor. Aha pas attı.
Aha ver abi pası. <laughs>
Kaçtı abi.
Ben gidiyorum abi. Oha! O ne oğlum?
Ve
Nasıl neydi la? Oha alacağım onu. Hadi lan 10 saniye var. Oha. Aga adam SCGG.
Oğlum 30 level sonra 1000 level oldu. Lan! <laughs> Maçın oyuncusu nasıl Ahmet Kaya oğlum? <laughs> Lan oğlum maçın oyuncusu Ahmet Kaya oldu.
Ne?
<laughs> Adam oynamadan maçın oyuncusu oluyor birader.
<laughs> Ne?
<laughs>
Ben nasıl?
Herife bak yani, oynamasına gerek yok. Hadi bakalım, ikinci yarı başladı kardeşim. Oy hele şükür bir ZZ attım. Hop. Aa!
Aha. Ne?
Direkte patladım ya gene.
Gel abi gel gel gel. Gel.
<laughs> Lan. <laughs> Gol sevinci yasaklandı kanka, görüşürüz.
Yok yok. Yok yok.
Hadi bakalım. 2-2 oldu durum. Ha? Hadi anlatabilir mi? Oğlum. O ne la?
Aha vurdum abi.
Helal. Oha RB attım abi. Hadi oğlum. Vurdum.
Hı.
Abi nasıl be? Bu server harbi kötü ha. Oha. Ha?
Abi gol.
Ah be.
Icardi ver Arda.
Icardi ver kardeşim. Aha. Oğlum. Lan oğlum topa değmiyorum bir dakika. Allah Allah.
O değil de hepsi iyi oynuyor.
Hı?
Hepsi iyi oynuyormuş.
Bu ne oğlum? Nereden değiyor? Oy. Al işte RB. Oy.
Ama ver abi golü.
Lan tuş takıldı bir dakika. Ha.
Heh, evet.
Abi gidiyorum. <laughs> Ne clear abi?
Ama Gerrit değil mi?
Hı?
Gerrit değil mi?
Aha. Haydi. İşte bu.
Ha, gel abi.
3-2.
Nereden dokundun?
SC açtım.
Hmm.
<laughs> SC açtım, kusura bakma. <laughs> Aga isteyenler varsa bak. Aa, long. Long attı.
Lan lan lan. Atamam.
Ha.
Abi bomboşum.
Nasıl boş? La oğlum nasıl aldı onu? Yedik ya herifin şeye bak. Oy. Aha vuracak onu.
Tamam. Hayda. Oy. Bu ne lan?
Hı.
No, SC'ymiş.
Bakın abi.
Alacak onu.
Ama nereden ne yiyorsun?
Oğlum topun içine girip de yiyorum işte.
Oha, oha sözlü.
Hadi. Vurdum abi. Ah be. Hadi oğlum.
Abi sen
İşte bu. <laughs>
plakayı yazıyorum.
Herif çüş diyor. Nasıl oğlum herif? Sen herif de çok deli diyor. Aha. Longo. Aha long attı.
Üç ne oğlum?
Çüş ne oğlum?
Ah.
Long. Ah! Long.
Lan.
Haydi. Lan.
Neden?
Oha. SC gibi dedim lan, o ne? Bu server harbi bir laglı mı? Bir şey mi var? Hiçbir fikrim yok. Aha. Hadi oğlum bir dakika dayanırsam. Ve bir dakika. Anam.
Aha.
Aa.
SC.
Aha gidiyorum. Haydi abi gole gidiyoruz.
Vur.
Gül. Ah be. Clear 2 mi oğlum? Senin clear'ları saymadık ki. Oha. Bu hala nereden değiyor abi herif?
Hadi ama dayan. Ay.
Aa, herif yazarken gittim.
Gol.
Aa. <laughs>
5 4. Ay 5 3.
Hadi 30 saniye dayanırız. O sağdan çık oğlum. Aa, Süper ZZ atacak. Oy.
Ha, eyvallah abi.
Aa Murat ver abi. <laughs> Çalıma girdi ya.
Çalıma girme abi.
Yeah.
Çalıma
Aa lak girdi.
Evet. Ema verdi şimdi takım arkadaşıma.
Aa. Gidiyorum abi.
Ben şimdiden yazayım 6'da. 6.
Aa! Aa, direkt de patladım ya. GG. Ve maç bitiyor aga. Kaç kaç bitti?
Kolay. 5. La herif blokladı.
<laughs>
<laughs> Kanka blokladı adam.
Arkadaşlar bugünkü videomuzda sonuna geldik diyoruz. Sizler de benimle VS atmak istiyorsanız ve videolarda çıkmak istiyorsanız yorumlara yazın. Oyundaki isimlerinizi o zaman kendinize bakın, Allah'a emanet.